Web Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Telegram'ı ücretsiz bir şekilde nasıl indirip kullanabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle buradaki arama çubuğuna tıklıyoruz. Sizde arama çubuğu yoksa direkt Windows'a da tıklayabilirsiniz. Buradan Microsoft Store'yi buluyorsunuz ve bir kez tıklıyorsunuz. Yukarıdaki arama yerine bir kez tıklıyoruz ve buraya Tele yazıyoruz. Zaten Telegram geliyor, tıklıyoruz. Burada Telegram'la alakalı bir sürü uygulama açıldı gördüğünüz gibi. En başta Telegram Desktop yazıyor. Buna bir kez tıklıyorum. Burada al diye bir buton var. Buna bir kez tıklıyorum. Burada açıklaması vesaire de yazıyor. Buraları da okuyabilirsiniz. İndirme şu anda başladı. Bu indirme süresi sizin internet hızınıza göre değişiklik gösterebilir. İnternetiniz hızlıysa kısa bir süre deneyecektir. İnternetiniz yavaşsa uzun bir süre beklemek zorunda kalacaksınız. Toplamda elli altı nokta otuz beş megabaytmış şu anda. Güncellemeler geldikçe megabaytı, gigabaytı da değişecektir. İndirme tamamlandığında buraya aç butonuna tıklıyorum. Microsoft Store'yi kapatabilirim. Burada sabit kalmasını istiyorsanız sağ tıklayın, görev çubuğuna sabitle deyin ki her şeyi kapattığınız zaman Windows'ta buradan Telegram'ı aramak zorunda kalmayın. Tek tıkla buradan gidin. Buradaki şeylere çift tıklamayın, iki kere açılır, hata verir vesaire. Bir tıkla açabilirsiniz görev çubuğundaki uygulamaları. Start Message diyoruz. Bu şekilde telefonunuzdan bağlı cihazlara vesaire girerek bu kare kodu okutarak erişim sağlayabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.